Merhabalar arkadaşlar. Kanalımdan ve mutfağımdan selamlar. Sayfama hoş geldiniz. Bugün sizlere vişne soslu ağlayan pasta tarifi paylaşmak istiyorum. Şimdi pastamızı yapmaya başlayabiliriz. Yumurtaları genişçe bir kabın içerisine alalım. İçerisine sütü, vanilyayı ve şekeri katıp şöylece bir karıştıralım. Malzeme listesini açıklama bölümüne ekleyeceğim. Oradan rahatlıkla bakabilirsiniz. Unu, kakaoyu ve kabartma tozunu birlikte eleyerek sosumuza ilave edelim. Arkadaşlar ben kek, pasta yaparken mikser pek kullanmıyorum. Tahta kaşıkla karıştırıyorum. Siz isterseniz mikserde kullanabilirsiniz. Kek harcını yağlamış olduğumuz borcama boşaltalım. Önceden ısıtılmış 170 derecelik fırında pişirmeye gönderelim. Bu arada biz şimdi kremasını yapmaya başlayabiliriz. Un ve şekeri tencerenin içerisine alalım. Sütü azar azar ilave ederek açalım. Krema yaparken kullandığım malzemelerin ölçülerini de açıklama bölümüne yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Muhallebimiz koyu bir kıvama gelene kadar sürekli karıştırarak kaynatalım ve soğuması için bir kenara ayıralım. Kekimiz fırından çıktıktan sonra 10 dakika dinlendirelim ve üzerine 1,5 su bardağı sütü her tarafına gelecek şekilde dökelim. Kreması için yaptığım muhallebi daha çabuk soğusun diye bir kaba ayırdım. Şimdi içerisine krem şanti ve şimant ilave edip biraz karıştıracağım.
Türkiye'deki dostlarımız schmant yerine 200 gram labne peyniri kullanabilir ama tuzsuz olmasına dikkat ediniz. İyice karıştırdıktan sonra kremamız kullanıma hazır hale geldi. Az önce döktüğümüz süt de gördüğünüz gibi kekin içerisine çok güzel bir şekilde işlemiş. Şimdi üzerine kremamızı boşaltıyoruz. Kremayı güzelce yaydıktan sonra üzerine vişne sosunu dökeceğim. Ben böyle hazır vişne sosu kullandım. İsterseniz kendiniz de vişne sosu yapıp onu dökebilirsiniz. Bazı sosların içerisinde jelatin olabiliyor. Bu kutunun üzerinde vegan yazdığı için gönül rahatlığıyla kullandım. Vişne sosunu düzelttikten sonra üzerini yalancı fıstık ve Hindistan cevizi ile süsledim. Yalancı fıstığı da nasıl yaptığım daha önceki videolarımda var. Oradan bakabilirsiniz. Bu pastayı kızım evinde davet yemeği vermişti. Oraya giderken götürdüm. Oradan görüntüleri de videonun sonuna ekledim. Bakabilirsiniz. Videomu izleyen arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni tuşuna da basarsanız çok memnun olurum. Şimdiden teşekkür ediyorum. Kızımın evindeki davet sofrasından görüntülerle sizleri baş başa bırakırken diğer bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.